Hepinize selam arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle arkadaşlar Selin'in yanında var. Bugün Selin'le birlikte hikaye çekeceğiz. Yani çok güzel bir hikaye olacağına inanıyorum. Başlıktan da görmüştürsünüz ne hikayesi olduğunu. O zaman başlayalım. Başlayacağız. Ay, ah. Ay ne oldu ya? Kalk kalk kalk. Kalk.
Ah.
Ya iş saati geldi.
Oy.
Hadi işe gitmen lazım senin hemen.
Oy, oy. Oy,
Ya, hadi o zaman git sen kocacığım. Hadi ben senin dur üzerine böyle bir üzerine de dur dur dur.
Dur şuradan. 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 Biraz yemek yiyeyim ya.
İş çanta. Tamam ya ben sana hemen bir şeyler hazırlarım. Dur bir. Ben sana
Kız ya ne güzel yapmışsın akşamdan.
evet akşamdan yapmıştım. Ye sen onu doyarsın. Ben de çocuğa bir şeyler hazırlayayım şimdi kalkar. Hadi hadi.
Hadi ben de.
Uğurlayayım ben seni. Hadi hoşça kal. Hadi hoşça kal. Hoşça kal. Ay, hoşça kal. Ay ben de kızıma bakayım. Uyanmıştır belki. Kızım. Kızım Selin uyan bakalım. Kızım. Kızım uyandın mı?
Uyandım anne. Uyandım. Hadi yeşim çizelim yeşim.
Ya kızım çizsen ben yemeğini hazırlıyorum tamam mı?
Şuradan boya kalemi alayım.
Çizsem ben yemeğini hazırlıyorum tamam mı kızım?
Hı?
Tamam.
Şöyle. Bak anne duvarlar renkli oldu.
Ya kızım duvarları çizme. Ya kızım sinir ediyorsun beni ama.
Baksana renkli boyam var benim. Çok
Kızım neden çiziyorsun sen duvarları? Bak çok kızıyorum bugün sana. Ne?
çok güzel oldu. Yeşim yaptım işte. Çok güzel.
Ya kızım yapma şunu ya.
Tamam ya biraz daha şuraya yap.
Bak usludur şuraya yap tamam mı?
Heh, yeşim yaptım işte. Şuraya.
Ya of kızım tamam tamam oraya yap, oraya çiz, başka bir yere çizme. Of kızım da beni sinirlendiriyor ya.
Camdan bakacağım biraz.
Neyse ben şuradan yemek hazırlayayım hemen.
Sandalyeye çıkıp camdan bakmak istiyorum.
Kızım bak yemek yapamıyorum senin yüzünden. Bakma şunu yapma.
Tamam.
Düşersin sonra of ya. En iyisi bir şeyler yapayım burada kızım.
Bak.
Elimi yakayım şöyle. Çıt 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 çıt. Ay biraz yemek.
Ay
Ne oldu kızım? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu kızım?
bacağım bacağım anne.
Ya kızım ben sana düşersin dedim ya.
Anne ben Yatmak gidiyorum.
Tamam kızım gel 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 gel.
Çok çok
Gel kızım tamam tamam gel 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 sen. Yatağına yat uyu sen, tamam mı? Uyu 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 kızım, uyu kızım. Uyusun da büyüsün nenni. Tıpış tıpış yürüsün. Kızım! Kızım telefonumu almasan neden aldın kızım sen benim telefonumu?
Hayır.
Bak kızmaya başlıyorum.
Tamam.
Kızım yat, tamam mı? Uyusun da büyüsün nenni. Tıpış tıpış yürüsün nenni. Evet bitti. Oh kızım uyudu. Ben de rahat rahat yemekleri yapabilirim artık. Şurada bir yemek yapayım. Evet kızım, hani güzel güzel pizza, ay, hamburger ekmeği yaptım. Kızım kalk bakalım, hamburger ekmeği yaptım.
Hamburger çok seviyorum.
Gel gel gel, masada var, gel yersin.
Hamburgeri. Ay ay.
Gel gel. Nereye gidiyorsun kızım? Gitme oraya. Hadi kızım masada yersin.
Ben buraya oturacağım, buraya değil.
Hamburgerini al şuradan al.
Özel sandalye istiyorum.
Hamburgerin burada, bak bak burada. Al buradan hamburgerini. Al hamburgerini yeriz.
Hamburger alacağım.
Ben buraya oturuyorum.
Ocağa çıktım ya. Of, oturuyorum, yiyeceğim, yiyeceğim.
Kızım otur. Heh, tamam otur.
Nam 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 nam, çok güzel olmuş.
Ye bakalım. Kızım süt de istiyorsan dolapta var, süt alabilirsin.
İstemiyorum.
Ben de bir bardak su al, su al.
Şu alacağım, şu alacağım, şu.
Al su.
Uzanamıyorum sen bana.
Tamam al al. Al kızım. Al kızım.
Aldım.
Al. Sen tamam. İç suyunu da.
Oh, çok güzel.
Ya kızım ben sana oturarak su iç diyorum her zaman ya. Neyse. Kızım ben biraz televizyon izliyorum. Sen de
Ben şu koltukta oturacağım.
resim çiz.
Üşüyeceğim.
Oyuncaklarınla oyna. Oyuncaklarını oyna kızım.
Üşüyeceğim. Tamam tamam. Oyuncaklarımı oynayacağım hemencik.
Bakalım kızım. Oh. Ay ne güzelmiş kızım da gitti. Oh. Ne güzel oldu vallahi. Şurada oturayım hemen ben. Ay, ay çok rahat. Kendimi bir.
Yok yok yok.
Ay ne geliyor?
Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Sesler geliyor ya. Of sesler geliyor. Ay ne oluyor anlamadım.
Çok güzel.
Kızıma bir bakayım.
Çok çok çok. Çok güzel geliyor.
İnşallah bir şeyler yapmamıştır.
Annem geliyor. Annem geliyor. Annem.
Ne oluyor kızım, ne yapıyorsun?
Anne burada oturuyordum, yoruldum.
Yoruldun mu? Tamam kızım otur bakalım. Oyuncaklarını oynamaya devam et, tamam mı?
Sekse kayışı var burada, çok güzel.
Kız bir şeyler yapıyor ama ne yapıyor?
Ay şuradaki seksi oynayayım da annemin.
Hemen
Yoksa.
ya bir bakmam lazım kıza. Şuradan gizlice bir bakayım. Nereye gitti o ya? Aa oraya neden saklandı acaba? Dur bir dakika. Oturarak bakayım. Oturayım şuraya. Saklanayım şuraya.
Elinde telefon var. Hemen git alalım. Kızım sen benim telefonumu neden aldın?
Anne ya. Yok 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 yok. Çok seviyorum. Çok seviyorum.
Ya bir daha Roblox falan oynamayacaksın. O telefonları sil oyundan, telefonundan, tamam mı? O oyunları.
Ay çok güzel çok.
Çok fazla yer kaplıyor oyunlar kızım. Yatağında da zıplama.
Oo, çok eğlenceli. Kendim yatağımda zıplıyorum.
Ya zıplama kızım.
Ay kafam çarptı.
Ya kızım ya. Vallahi. Of kızım ya. Zıplama diyorum ben sana, değil mi? Of, ben gidip biraz dinleneceğim. Ben bir gidip biraz duş alacağım kızım. Sen de otur yat. Oh, duşumu da alıyorum. Oh oh oh. Oh oh. Elimi de yıkayayım şurada.
Ya dışarıda oynayayım sen gelme.
Ah ah ah. Ay, tuvaletimi de yapayım. Ah, çok güzel. Yaptım. Kızımın her şeyi temiz, tertemiz kullanır.
Ya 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 ya.
Ay kızım nereye gitti ya? Ya bu kız yine bir işler çeviriyor ama.
Ay salıncaktan düşeceğim ya. Korkuyorum, korkuyorum. İmdat! İmdat!
Kızım ne yapıyorsun sen dışarıda?
İmdat! İmdat, düşüyorum, düşüyorum.
Of.
Salıncaktan tutundum, tutundum.
Kızım, kızım.
Düşüyorum. Anne tutundum salıncaktan.
Ne yapıyorsun? Al. Ya ne yapıyorsun kızım? Düşeceksin. Atla kollarıma, atla. Atla. Hoppa.
Tuttu yani, teşekkürler.
Hoppa. Kızım bir daha böyle şeyler yapma.
Aa, çok güzel.
Ben gidiyorum. Biraz dinleneceğim.
Tamam.
Sen salıncakta oynamaya devam et.
Hı. Çok eğlenceli.
Ay, of. Biraz dinleneyim şurada ya.
Annem beni burada sevmiyor.
Bir dakika şuraya oturayım. Oh ne güzel. Ay çok güzel. Ay, biraz susadım. Su içmem lazım benim. Su içeyim bari. Ay çok güzel şey. Neyse donut da yiyeyim. Oh ne güzel. Ya nerede kızım? Ay kızım ne oldu?
Anne niye parka gidebilirim?
Kızım olmaz. Olmaz kızım. Yine parka gidemezsin.
Bir kere de götürsen ya.
Bugün beni çok yordun zaten kızım. Gidemezsin. Otur, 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 otur yani. Resim çiz. Oyuncaklarınla oyna ya Allah'ım. Of.
Ama yok kızım. Niye parka gideceğim ki?
Of ya. Kızım nerede acaba ya? Şimdi kızım nereye gitti benim ya? Hiçbir yerde kızım yok. Nerede bu kız? Ay odasında da kesin. Yok ki odasında da. Nereye gitti 2 dakikada bu ya? Kesin tuvalet yapıyordur. Yok ki tuvaletinde de ya. Anlamadım.
Aa, niye parka kayboldum? Kayboldum.
Kızım nerede ya? Kızım burada mı?
Orada dönme bak, dönme gel.
Hiç yok ki burada da.
Ama korkarım ben çekmemekten.
Misafir odasında da yok.
Ben.
Ay kızım nereye gitti ya? Bir bakayım biz buraya da yok.
Anne, anne, annem yok ya tabii yanımda.
Kimse yok. Allah'ım kızım nerede?
Anne,
Ay dışarıda olmasın. Kesin yine parka gitmiştir bu yine.
uhu, eğlenceli güzel.
Ya hemen hemen onu bulmam lazım. Bisikletimi alayım, şu arka bahçedeydi.
Çok eğlenceli. Yanımda oyuncağımı da getirmiştim.
Şu motorumu alayım.
Sarayıp bineceğim.
Oh, motoruma bindim.
Hem korkmam.
Hemen gitmem lazım. Huu! Ay hemen gitmem lazım. Of of. Yine parka gitmiştir bu kız yine. Hemen gitmem lazım, olamaz.
Güzel.
Ay şurada Luna Park. İnşallah Luna Park'a tek başına binmemiştir. Böyle bir saçmalığı yaptıysa. Nerede bu kız ya? Şuraya park edeyim bilseydim. Nerede bu kız? Aa! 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 Uçuyor, uçuyor kız.
Anne. Anne, annem de arkama bindi.
Uçuyorsun. Kızım uçuyorsun sen. Ne yapıyorsun?
Çok eğlenceli anne.
Kızım! Kızım uçuyorsun. Kız uçuyor ya. Kız uçuyor ya. Kızım uçmuyor musun?
Uçuyor muyum ben?
Tamam. Kızım bin orada kal. Ben oraya geliyorum hemen. Ay, oraya binmem lazım benim. Nasıl bineceğim Allah'ım? Ay gitti. Gitti gitti kız gitti. Ha, buraya binelim. Ya gitti kız. Kız gitti ya. Nerede bu kız ya? Kızım kız kızım kızım kaçma kaçma. <laughs> Kızım nereye düştün? Kızım nereye düştün? Kızım nereye düştü? Kızım. Kızım gitti.
Yerden gizli gizli kaçtı.
Kızım nereye düştü ya?
Ay, ay bunun içinde sakayım, bunun içinde ben bebeğim ya göremez.
Burada hiçbir şey yok. Ay, kızım nereye gitti? Aa, başıma gelenler.
Ama bu yavaş de korkuyordum ben ya.
Dur şuraya şu amcaya sorayım.
Annem anlayamaz.
Bir küçük boylarda yaşlarda bir kız gördünüz mü? Hayır, görmedim. Ben işin yoksa çekil, müsait değilim. Allah'ım buradaki amcaya da sorayım. Küçük bu yaşlarda böyle küçük boylarda bir kız gördünüz mü? Şöyle yürüyordu.
Görmedim.
Görmedim. Gidin lütfen. Müsait değilim. Ay herkes böyle söylüyor. Bu ne ya? Üf ya, of ya. Kızım nerede?
Oyuncağım var yanımda.
Ha şuradaki amcaya sorayım. Merhaba. Merhaba. Ne söyleyecekler çabuk söyle. Şu an bir işim var. Şu küçük boylarda bir kız gördünüz mü? Görmedim.
Annem orada.
Of ya, nerede bu kız?
Annem orada.
Nerede bu kız? Ay şu şeyi de sorayım. Merhaba. Küçük boylarda bir kız gördünüz mü? Hayır, hiç görmedim. Şu an işim var. Gitmek zorundayım. Hoşçakalın. Of tamam ya. Of. Hiçbir yerde yoklar. Ha, merhaba. Ya gidiyor kız da ya. Of. Hiç kimseye de merhaba diyemedim. Hiç kimse de görmemiş ya. Merhaba merhaba. Küçük boylarla bir kız gördünüz mü?
Evet gördüm. Şu tarafa doğru gidiyordu. Şu meydandaydı. Ha tamam o zaman. Ay birisi görmüş iyi ki. Bir meydandaymış. Yok.
Bu tepki.
Yok kız. Kızım nerede ya? Ay araba en iyisi kira.
Anne.
En iyisi arabamı kiralasam ne yapsam? Ya çünkü arabamda motorumla gideyim en iyisi.
Anne neredesin?
Motorumla gideyim.
Anne. Ay, anne.
Aa kızım!
Ne yapıyorsun?
Kızım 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 kızım. Kızım gitti.
Anne buradayım, yanıma otursana.
Kızım gitti. Kızım dur. Kızım ne yapıyorsun sen?
Arkama otursana.
Araba kullanamazsın. Oturacağım kızım dur.
Otur, otur. Arkama, arkama.
Kızım kızım ne yapıyorsun sen? Aa, kızım ne yaptın?
Ay. Ay. Ay.
Kaza yapacaksın. Allah kızım.
Ay, korkuyorum.
Kızım.
Anne.
Kızım ne yapıyorsun?
Hayır. Hayır.
Ay kızım gitti, kızım gitti. Allah!
Hayır, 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 hayır.
Kızım nereye gidiyorsun? Aa, kızım nereye gitti kızım?
Anne, anne bu araba, anne bu arabadan çıkamıyorum artık.
Aa kızım.
Japon yapıştırıcı sürmüşler.
Ya kızım nereye gidiyorsun? Çıldırttın beni, çıldırttın, çıldırttın.
Ay, ay, anne duracağım. Ben burada durmam. Ama eve arabayla gideceğim o zaman.
Ya kızım çıldırttın beni, çıldırttın, çıldırttın.
Ben eve gitmek istiyorum.
Senin yüzünden ayaklarım ağrıdı kızım. Çıldırttın beni.
<laughs>
Şununla ara gideyim bari. Kızım neredesin? Kızım neredesin?
Anne neredesin?
Kızım sen neredesin? Allah oraya gidiyor.
Çık dışarıya oynayalım.
Kızım sen buraları hiç bilmezsin.
Anne çık dışarıya oynayalım.
Kızım. Kızım. Gitme buralara.
Anne babacığım gidiyor oynayalım. Ay düştüm.
Kızım düş. Allah kızım beni. <laughs> Beni düşürdün.
Düştüm.
Ay, o da düştü. Oley. Allah kahretsin. Hadi kızım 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 kaçma kızım.
Hayır. Hayır. Hayır.
Allah gidiyor.
Anne.
Ay gitti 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 gitti. Kız gitti. Gözümün önünden kız gitti. Orada kız <laughs> nereye gidiyor? Nereye gidiyor bari? Allah düştü düştü düştü. Allah diyor.
Anne.
Allah.
Anne.
Hoppa. Kızım neredesin? Kızım neredesin?
Anne çok acıyım. Turbo.
Lan nerede bu? Allah orada.
Turbo.
Allah. <laughs> Arabanın üzerinden atladım kızım senin yüzünden. Senin yüzünden. Senin kızım nereye gidiyorsun lan? Ya ben seni şimdi bulmazsam ben şimdi motorumla seni bulurum. Burada falan.
Turbo, turbo, turbo.
Neredesin? Turbo hız.
Hayır.
Oley!
Hayır.
Kızım kızım. Kızım gel şuraya.
Anne, anne donuyorum.
Kızım.
Anne gelme. Hayır, hayır, hayır.
Kızım. Ben seni öyle bir döveceğim ki.
Çıkamayacağım.
Gel eve gidiyoruz.
Anne gel. Hayır.
Burada dövemem. Eve gidiyoruz.
O zaman
Oh kızım, eve gelmek için o kadar yol gitti ki sen nasıl bir yol gitmişsin? Hemen şuraya park edeyim arabamı. Kızım eve geç, geç eve.
Oo, oo, oo.
Geç eve. Kızım seninle orada konuşacağız.
Geçmeyeceğim, geçmeyeceğim.
Eve geç. Geç eve. Geç eve.
Geçmeyeceğim.
Bak seni sokak ortasında döverim.
Şuradan, şuradan hemen geç.
Kızım.
Kayboldum yine.
Kızım neredesin Allah'ım ya. Ya kızım ya, seni bulmakta zorlanacağım ama yine de bulacağım. Motorumu alayım şuradan hemen. Oh kızım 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 gel şuraya.
Annem nerede? Anne sen.
Kızım gel şuraya.
Anne, anne, anne.
Kızım gel şuraya. Kayboldum bak. Şeker vereceğim sana. Kızım şeker vereceğim sana. Oh sonunda.
Şeker. Yuppi. Çok severim şekeri.
Bak şeker vereceğim, şeker vereceğim. Çok güzel şeker vereceğim.
Şekeri çok severim. Şeker vermezsen buradan atlarım.
Kızım hadi gel.
Atlattın zaten beni ya.
Gel. Gel kızım. Gir eve.
Oh.
Gir eve. Şeker vereceğim, vereceğim. Merak etme. Çok vereceğim. Gel gel, şeker vereceğim.
Çok şeker verdik annem. Çok.
Evet şeker vereceğim. Gel sen ortasına. Şuraya, şurada dur. Vereceğim ben şimdi, çıkarıyorum.
Hasta değil mi?
Oturma koltukta. Gel şuraya da dur. Şurada dur. Şurada dur. Şurada dur. Hemen bakayım şurada şekerlere. Heh, şekerlere bakıyorum. Kızım dur orada bakın. Bak yapma orada.
Zıpla, zıpla, zıpla.
Orada bir şey yapma. Heh, şuradaymış. Aldım. Ah, tamam aldım kızım. Gel bakalım, al bakalım.
Zıpla, zıpla.
Dur alacağım dur. Hoppa. Kızım burası. Hoppa. Kızım ne yapıyorsun? Telefonumu alma. Nerede çıktı o telefon? Kızım bak döverim seni. Kızım beni bugün çok.
Hayır, hayır. Ay,
Bak kızım. Babam da yok zaten bugün.
Buba, buba.
Bugün işe gitmişti. Kızım çok uğraştırdın beni burada. Kızım ya gel şuraya, eğilerek girerim ben bir kere.
Giremezsin ki buraya. Eğilemezsin, eğilmeyi bilmiyorsun. <laughs>
Eğilebiliyorum ben. Hemen gireyim şuraya. Ay, ay giremiyorum lan.
İyi.
Ya of, eğilerek de giremiyorum ki.
Ben de gireyim. İyi, oraya kadar.
Of ya, buraya kadar girebilirim eğilerek de. Şuradan döverim ben. Al. Ay.
Ay kafama değiyor.
Kafana oturuyorum.
Hadi hadi ki.
Hoppa. Of kızım. Ah şöyle. Ah, gelmiyor. Hoppa hoppa.
Ay.
Ay of ya. Ya kızım tamam gel gel, bir şey yapmayacağım tamam. Tamam şekeri gerçekten vereceğim. Ha hadi.
Ay, teşekkürler.
Mutlu bir son olsun. Mutlu bir son olsun diye şekeri gerçekten vereceğim bak.
Ay.
Ama mutlu bir son olsun diye bak.
O zaman hemen dansımı yapacağım.
Gel. Pat! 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 Pat!
Pat. Tamam kızım, tamam. Tamam, mutlu olsun diye.
İstemiyorum, hayır.
Şeker vereceğim. Tamam, gerçekten vereceğim bu sefer.
Vermeyeceğim. Vermeyeceğim.
Gel gel, geliyorum. Vereceğim. Gerçekten şeker. Şimdi en güzelinden vereceğim. Ha, al bakalım. Bak. Bak. Al telefonumu da vereyim sana. Al, ağlama. Telefonu da al. Telefonumu da al. Al telefonumu. Heh.
Teşekkürler.
Ağlama sakın. Ağlama. Ağlama. Allah. Yırttık yine. Of kızım, al şekeri de. Al şekeri de şöyle. Al.
Benim bir aşımı yapar mısın lütfen? Lütfen. Hadi şuraya koy ya, yemek istiyorum ben.
Yapacağım kızım. Tamam, koydum kızım. Neden nasıl yapacaksın?
Hadi bir bak şöyle bir dans.
Bir de nasıl yapacaksın?
Biliyor musun? Böyle bir dans yaptım. Bak şöyle yapacağım.
Mük tamam, biliyorum. Birlikte yapalım bak. Dur bir dakika kızım. Nasıl bir danstı? Tamam, 1, 2, 3. Evet kızım, çok güzel dans ediyoruz şu an. Evet arkadaşlar, burada bizim hikayemiz bitmiştir. Selin'le birlikte çok güzel bir hikaye çektik. İyi ki inşallah beğenmiştirsiniz. O zaman arkadaşlar dans ederek bitiriyoruz bu hikayeyi. Selin'cim dans et.
Ben başka bir hareket yapmak istiyorum.
Hoppa.
Lütfen.
Tamam, ben de başka bir hareket yapayım. Aa, wow. Selin'in hareketlerine bakın, ben de böyle bir hareket yapayım. O zaman arkadaşlar hoşçakalın, bay bay. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.